Satranç zekayı ve stratejik düşünme becerisini geliştirir. Diğer kas grupları gibi beynimiz de zorlandıkça gelişir ve satranç beynimizi zorlamanın en etkili yöntemlerinden bir tanesidir. Gerek ülkemizde gerekse diğer ülkelerde yapılan birçok araştırma satrancın okul başarısını arttırdığına yönelik ciddi bulgular vermiştir. Hatta öyle ki ülkemizde üniversiteye giriş sınavlarında şampiyon olan öğrencilerin ciddi bir kısmı aynı zamanda satranç sporcularıdır.
Satrancın en önemli özelliklerinden biri de akademik başarıya olan katkısı. Elbette zeki çocuklar daha iyi satranç oynarlar ama satranç oynayan çocuklar zekalarını kullanmayı öğrenir.